Ağustos ayı Aile Destek Programı ödemelerinin ne zaman hesaplara yatacağı ile ilgili çok sayıda hak sahibi ayın ilk günlerinden itibaren araştırmalar yaparken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşım ile on beş Ağustos tarihinden itibaren ödemelerin hesaplara aktarılacağını belirtti. Bugün ödemelerin yatması beklenirken, Bakan Göktaş da az önce açıklamada bulundu. Aile Destek Ödemesi Ağustos iki bin yirmi üç. Aile Destek Programı çerçevesinde Ağustos ayı ödemeleri bugün hesaplara yattı. Konuya ilişkin açıklamalar yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelerimize bu ay dört virgül üç milyar T L destek vereceğiz, dedi. Elektrik yardımı ne zaman verilecek? Da gelirli hanelere sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L aralığında değişen Aile Destek Programı ödemeleri bugünden itibaren verilirken, Aile Destek Programı'na iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında dahil olan elektrik yardımı ve çocuk bileşeni desteğine dair de bilgi verildi. Söz konusu desteklere değinen Bakan Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk desteği kapsamında hanelerimize aylık üç yüz elli T L altı yüz elli T L tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Elektrik tüketim desteğimiz ile de hanelerimize aylık yüz on iki teralitre ila iki yüz yirmi beş teralitre arasında ödeme yapıyoruz, ifadelerini kullandı. Aile destek ödemesi ne kadar yattı? Ağustos ayı Aile Destek Programı ödemeleri bugün itibariyle hesaplara yatarken, artış olup olmadığı da merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Aile Destek Programı ödemelerinde artışa gitmedi. Ağustos ayında hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre verilen yardımlar şöyle. dört yüz elli T L ve altı olanlar, bin iki yüz elli T L alacak. dört yüz elli T L üzeri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı olanlar, bin yüz T L alacak. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı olanlar, dokuz yüz elli T L alacak. bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş üzeri bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruştan az olanlar, sekiz yüz elli T L alacak.